Niğde Ulukışla Darboğaz Atatürk altı bin yüz seksen yedi metrekare tek tapu, kiraz ağırlıklı meyve bahçesi, elektriği dibinde, yolu bahçeye ait. Tamamı tel örgüyle çevrili, demir kapılı. Araçla bahçenin içine kadar gelebilirsiniz. İçinde lavabosu ve temiz su tankı var. Bahçenin tamamı damlama sistemi çevrili. Bahçe bu sene biraz bakımsız. Ama genel itibariyle bakıldığında kısa zamanda kendini amorti edebilecek bir bahçe. Dediğim gibi tamamı bir buçuk metrelik tel örgüyle çevrili. Bir diğer girişte diğer bahçenin ucunda var. Genelde her çeşit ağaç var. Hepsi bakımlı. Yeri çok güzel, düz. Köye çok yakın. Kaçmaz fırsat bahçe. Kurulu düzen bahçe.